on dokuz Şubat Pazartesi sabahından herkese merhaba. Önümüzdeki hafta piyasada yaşanabilecek gelişmeleri değerlendirmek için sizlerle beraberiz. Emre ve Serhat benimle beraber. Arkadaşlar nasılsınız?
İyiyiz Orhan.
Ee, gene pozitif bir haftayı geride bıraktık. yüzde iki nokta yirmi civarında bir getirisi var BIST yüz endeksinin. E, yılbaşından beri olan getirimiz de yaklaşık yüzde yirmi üç olarak ortaya çıkıyor. Ama asıl dolar bazında tabii değerlendirme yapmak lazım. Hep konuştuğumuz üç üç on seviyelerinin alt bandına gelmiş durumdayız. Şu an tam üç dolardayız. Artık daha ötesi için tabii daha kuvvetli bir para girişine ihtiyacımız var. Bu seviyeler neden kritik? Çünkü bunlar geçen sene son çeyrekte iki kez deneyip aşamadığımız seviyeler. Oradan geriye doğru çekilmiştik. Şimdi tekrar o noktaların arifesindeyiz. Yabancı yatırımcıları burada çok öne çıkarıyoruz bundan sonraki endeksin seyri konusunda. Dolayısıyla onların para biriminden de piyasayı takip etmek çok önemli bir kriter haline geliyor. Gene geçen hafta konuşmuştuk. Arkadaşlar geçen hafta Londra'daydı. Hem satış ekiplerimiz hem analistlerimiz oldukça verimli toplantılar gerçekleştirdiler. Türk piyasasına ilgi yüksekti. Bunları hep değerlendirdik. Şöyle bir bütün olarak baktığımız zaman ama en fazla soru yönelttikleri ve üzerine en fazla değerlendirme yaptıkları sektör bankacılık. Öteden beri bu hisselere zaten yakın duran bir yatırımcı kitlesinden bahsediyoruz. Gerek piyasa değerlerinin yüksek olması, gerek likiditelerin yüksek olması, gerekse ülkedeki ekonomik değişimi en çabuk yansıtan sektör olması sanırım yabancı kurumsal yatırımcıları bu sektöre olan ilgisini canlı tutuyor. Geçen hafta yaşadığımız endeksteki harekette de bankacılık sektörünün de bir katkısı oldu. Özellikle İşçi ve Yapı Kredi oldukça hareketli ve hacimli seanslar geçirdiler. Bunların yanında hangi sektörlere gidiyorlar? Holdingler hemen öne çıkıyor. Bizim de model portföyümüzde bulunan Koç Holding ve Sabancı Holding ciddi anlamda soruya muhatap oldu bu şirketlerle ilgili gelişmeler. Koç Holding dediğiniz, Sabancı Holding dediğiniz zaman zaten otomatikman bir bankacılığa da yatırım yapmış oluyorsunuz. Her iki holdingin de birer bankası var. Oradaki exposure'ı kuvvetlendiriyor. E, Koç Holding özellikle sanayi sektörüne bir giriş yapmak istiyorsanız hemen hemen tüm büyük sektörlerde aslında kuvvetli bir giriş imkanı sağlıyor. Döviz bazlı kazanan bir sektör yapısına sahip Koç Holding'in iştirakleri, o da daha defansif bir yapıyı mümkün kılıyor. Sabancı Holding biraz daha T L bazlı ilerleyen bir holding ama orada da özellikle Enerjisa ile ilgili halka arz beklentileri devam ediyor, üretim tarafı ile ilgili. O konuda bir gelişme olursa aslında hisse için ilave bir tetikleyici unsur olabilir. Burada büyük piyasa değerli şirketlerden bahsediyoruz. Koç Holding dediğimiz şirketin on dört milyar dolar piyasa değeri var. Türkiye için önemli bir giriş imkanı sağlayan bir şirket. Son olarak halka arzlar devam ediyor. Geçen hafta bültende Oba Makarna ve Alves Holding'i gördük. Onlar talep toplayacaklar. Ayrıca geçen hafta talep toplayan Limak Çimento bu hafta işlem görmeye başlayacak. Piyasadaki genel havayı kontrol etmek açısından halka arzlardaki fiyat gelişimini takip etmek önemli olacak. Biz geçen hafta diğer arkadaşlarla beraberdik. Siz tatildeydiniz. Serhat'a soralım. Palandöken nasıl? Oradan nasıl görünüyor piyasa? Piyasaları gözleme şansı oldu mu? Nasıl bakarsın?
Oradan daha soğuk bakıyoruz piyasaya. Şaka bir yana, tatilin kötüsü olmaz, her zaman iyidir. Piyasalarla ilgili tabii geçen hafta dünya biraz karışıktı enflasyon verileri sonrasında. Özellikle Cuma günü A B D üretici fiyatları sonrasında bir satış hem tahvilde hem hissede oldu. İlk başta tahville sınırlıydı. Sonra hisse senedine de yayıldı. Bize çok fazla etkisi olmuyor son dönemde. Biz dünyadan bağımsız kendi ligimizde oynuyoruz ve yukarı yönlü bir seyrimiz var. O açıdan Borsa İstanbul'un kötü haberlere sınırlı negatif tepki vermesi ya da negatif tepki vermemesi, iyi haberi ise çok coşkulu bir şekilde satın alması teknik olarak iyi bir gösterge. Senin bahsettiğin Amerikan doları bazında işte üç dolar kritik seviyeler. Bu seviyelerdeyiz. Kolay aşılmayacak herhalde. Emre birazdan daha detaylı bilgi verir. Yabancı yatırımcı daha gelmiyor. Bekliyoruz, ne zaman gelecek bilmiyoruz. Yani aslında gelmiyor dememek lazım. Çok az geliyor. Şu anda parmak uçlarıyla Türkiye piyasasına girmiş durumdalar.
Seçici bir hareket var gibi o tarafta.
Çok seçiciler, az miktarda alıyorlar. Saydığın holdingler, işte bankalar, belki yanına gıda perakendesi eklenebilir. Birkaç tane büyük Türk sanayi şirketi eklenebilir. Emre'nin zaten Ekim ayından beri söylediği hisseler, yabancı geldiğinde bunları alacak diyordu deyip sözü Emre'ye vereyim. Emre, nasıl görüyorsun? Bir yandan da enflasyon muhasebesiyle ilgili ilk sonuçlar açıklandı.
Evet.
Orada gördüğün rakamlar bize ne söylüyor?
Tabii yani demin zaten Orhan da söyledi, üç yüz dolar kritik, yani onun üzerinde üç yüz onlara çıkması demek aslında yeni bir dolar bazlı zirve demek. Tabii dolar bazına bakmak, hani sen de söyledin, önemli çünkü kur hareketli, enflasyon oranlarımız hala çok yüksek. Dolayısıyla bunun üzerine çıkması, buralarda kalması pozitif bir sinyal olacaktır. Yani bu hafta üç yüz doların üzerinde kalabilirsek hafta boyunca bence destekleyecek hani olumlu görünümü. Onun dışında enflasyona göre düzeltilmiş sonuçlar gelmeye başladı. Geçen hafta büyük şirketlerden Tofaş açıkladı. Ben çok kısa biraz ondan bahsedeyim. Hani nasıl bakmak lazım, nelere bakmak lazım. Biz bununla ilgili de bir detaylı bir aslında not da yayınlayacağız ama onun öncesinde Tofaş'a baktığımızda aslında rakamlar, yani düzeltilmemiş rakamlar beklentilerin üzerinde geldi. Düzeltme etkilerine baktığımızda burada tabii Tofaş parasal pozisyonu olan bir şirket. Bu ne demek? Nakitleri, alacakları yani borçlarından daha fazla. Dolayısıyla orada bir parasal zarar kalemi gördük. Bir de tabii sanayi şirketlerinde amortismanın çok etkisi oluyor. Varlıklar yeniden değerlendiği zaman amortisman giderleri artıyor. Parasal kayıp, amortisman giderleri, bir de stokların düzeltmesinden gelen marj daralması, bunlar net karı aşağı çekiyor. Yani Tofaş'ın vergi öncesi net kar marjı on dört nokta dörde düştü düzeltme sonrası. Düzeltme olmasaydı yirmi nokta altı olacaktı. Bu tabii neyi etkiliyor? Çarpanlar değişiyor. Yani mesela FAVÖK çarpanı işte dört nokta dokuzdan beş nokta altıya çıkıyor düzeltmeyle birlikte. F K oranı daha da çok değişiyor. Yani dört nokta dokuzdan sekize çıkıyor. Peki ne yapmak lazım?
Evet.
Yani değerlemeleri de öyle gözüküyor.
Pahalanmış gibi değerlendireceğiz. Nasıl yapacağız?
Şunu söyleyeyim, biz değerlemelerimizi değiştirmiyoruz. Çünkü yani enflasyon düzeltmesi hani değerlemeleri aslında değiştirmek için çok bir sebep değil.
Çünkü çok oynak buradaki düzeltmeler. Yani çarpanların seyri de oynak olacak. Çünkü geçen sene özelinde işte yüzde altmış beş enflasyon vardı. Şirketlerin enflasyondan kendilerini korumaları biraz zordu. Çünkü faiz oranları hep şeyin altında kaldı. Bu tabii seneye biraz daha görüntü değişecek. Hem enflasyon değişecek hem faiz oranları enflasyonu yakalayacak. Dolayısıyla bu çarpanların çok oynadığını göreceğiz. Biz ne yapacağız? Bir dönem çok çarpanları değerlemede kullanmayacağız. Öyle bir çözüm bulduk. Nakit akımlarına daha çok önem vereceğiz. Nakit akımları da dediğim gibi enflasyon düzeltmesiyle çok değişmiyor. Yani şirketlerin marjlarını, düzeltilmiş marjları kullanmayacağız. Çünkü o da tam gerçekçi olmuyor. Dediğim gibi enflasyonun seviyesi o rakamları çok etkiliyor. Dolayısıyla biz hala eski değerlemelerimizle gideceğiz. Yatırımcıların da biraz hani öyle bakmasında fayda var. Tabii bir süre sonra bu çarpanlar artık yeni normal seviyelere oturacak. Yani orada tabii biraz enflasyon da belli bir düzeyde hani gerilemesi, bir yere oturması gerekecek. Yani bu şekilde özetleyebilirim.
Belki çarpan olarak serbest nakit akışı kullanılabilir. Yani firma değeri bölü serbest nakit akışıyla çalışılabilir.
Evet.
Ama aslında nakit akışının kendisi de yani stoklar kaleminden doğru bu işten etkileniyor.
Doğru, doğru.
Tam ölçmek çok kolay değil.
Doğru. Ha bir de tabii şey var Serhat, bizim kullandığımız iskonto oranları zaten nominal. Yani biz hem bizim tahminlerimizde enflasyon var, hem iskonto oranları içerisinde enflasyon. Yani dolayısıyla bizim nakit akımları zaten hani enflasyonu da içeren bir değerleme.
Bir nakit akımı.
Dolayısıyla onu çok şu aşamada hani değiştirmeyi düşünmedik değerlemelerimiz.
Aslında firma değeri FAVÖK'te de büyük bir farklılık olmamış. Yani ucuzdu, gene ucuz çıkıyor bu şirket.
Yani Tofaş'ı tabii, yani Tofaş üzerinde çok büyük oynama yok. Diğer şirketler de öyle aslında. Yani yaklaşık marjlar işte bir buçuk iki puan oynuyor. Yani e, tabii FAVÖK marjı amortismandan etkilenmiyor. Parasal kazanç kayıptan etkilenmiyor. FAVÖK'ü tek etkileyen stok kalemi.
Stok. Stok etkiliyor. Evet.
Stokların bugüne taşınması kalemi etkiliyor.
Gene hisse tarafına dönecek olursak genel piyasa bakışına konuşuyoruz. Yani bu haftanın aslında hareketi üç doların biraz üzerinde başlıyoruz. üç onda ciddi anlamda bir direncimiz var geçmişten kaynaklanan. Bu noktaya doğru bir hareket maksimum bu olur diye düşünüyorum. Bu seviyeyi çok da kolay geçebileceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Yani üç ona geldiğimiz zaman burada kuvvetli bir yabancı girişine ihtiyaç var. Şimdilik daha seçici davrandıklarını görüyoruz. Dolayısıyla buralarda biraz oyalanırız gibi geliyor bana. Hacmi yakından takip etmeye devam edeceğiz. Geçen hafta hacim ortamımız bayağı iyiydi. iki yüz milyar T L'nin üzerinde hacimlerle devam ettik tek taraflı. Dolayısıyla aslında bu piyasaya ilginin canlı olduğunu gösteriyor ama bizi yukarı taşıyacak kurumsal para daha çok seçici hisselerde kendini gösteriyor. Yakından izlemeye devam edeceğiz o tarafı. Geçen haftanın son seanslarında iki tane hissenin hareketlendiğini gördük piyasadan bağımsız olarak. Biri Tüpraş, biri Ereğli. Ereğli neredeyse iki bin yirmi ikinin Mart'ından beri underperform bir hisse.
Endeksin oldukça altında kaldı. Tüpraş da keza geçen hafta iyi bir performans gösterdi. Tüpraş'ın endeks otuzdaki ağırlığı yüzde dokuz, Ereğli'nin yüzde beş. İkisinin toplamı yüzde on dört. Yani önümüzdeki haftanın belirleyici hisseleri bu ikisi olabilir. Her ikisinde de hem hacim artışı var hem de yukarı doğru ivmelenme var. Ereğli'nin malum etkileyecek olan kriterler belli. Çelik fiyatlarına çok yakından bakıyoruz. Tüpraş için ise yüksek oranda temettü konuşuluyor piyasada. Sen nasıl değerlendirirsin Emre bunlarla ilgili beklentileri?
Tabii yani Tüpraş'la başlayayım. Bu sabah biz Tüpraş'ta bir güncelleme yaptık. Fiyat hedefimizi yukarı çektik. Tavsiyemizi de ala çektik. Çok iyi bir dördüncü çeyrek geçirdi Tüpraş ve Ocak ayı da iyi gidiyor. Yani bu bizim süper cycle dediğimiz durum. Bu Rusya Savaşı'yla olumlu etkilenmişti marjlar. Şimdi de bu Süveyş kanalının işte kapalı olması marjları olumlu etkiliyor. Yani iki bin yirmi iki çok iyi bir yıldı. iki bin yirmi üç hafif gerilese de yine iyi bir yıldı. Normalin çok üzerindeydi. yirmi dördün başı da iyi gidiyor. Yani dolayısıyla bu tabii super cycle'ın ne kadar süreceği önemli iki bin yirmi dört açısından. Ama dediğim gibi iyi bir başlangıç var. Temettü rakamı çok kuvvetli bizim tahminlerimize göre iki bin yirmi üç karından dağıtılacak. Enflasyon muhasebesi etkileri de yine bizim hesaplamalarımıza göre çok rakamları değiştirmiyor Tüpraş'ta, onu söyleyebilirim. Dolayısıyla orada e, olumlu bir görünüm hala devam ediyor. Tabii bunun ne kadar süreceğini kestirmek zor ama ilk yarıda iyi, iyi başladı ve hani şu ana kadar iyi gidiyor, onu söyleyebilirim.
Ereğli için ne dersin?
Ereğli'de de tabii Ereğli Tüpraş'ın tam tersine o da dipten dönüyor. Yani orada da e, kötüye gitti hep marjlar, ürün spreadleri. Orada da bir dipten dönüş beklentisi var. Tabii bu biraz da şeye çok bağlı. Çelik piyasasının en büyük tüketici Çin. Yani Çin çeliğin bildiğim kadarıyla büyük bir kısmını dünyada tüketiyor. Dolayısıyla oradaki teşvikler, ekonominin canlandırılması vesaire bunlara da birazcık bağlı. Ama dediğim gibi oradaki beklenti de artık hani dip görüldü. Hani bundan sonra daha kötü olmaz. E, toparlanma bir noktada gelecek beklentisi var. Tabii şirketin yaptığı kendi özel hikayeleri, yatırımları var. İşte maden tarafında işte entegrasyona gitmesi, diğer geçen dönem açıkladığı çevreyle alakalı yatırımlar. Bunlar da tabii önemli dinamikler. Dolayısıyla orada da dediğim gibi yani daha kötü olmaz. Hani bir noktada da düzelmenin başlayacağı beklentisi var çelik tarafında.
Ben Tüpraş'a şunu ekleyeyim. Tabii Süveyş kanalının kapalı olması ya da geçişin azalması Rusya'dan Hindistan'a giden petrolün fiyatını üç dolar kadar artırıyor yol maliyeti nedeniyle. Ve Hindistan Avrupa'daki rafineri piyasasının en çok mal satan oyunculardan biri. Yani Rus petrolü artık Hindistan'dan doğru Avrupa'ya giriyor. Süveyş kanalı da dolayısıyla Süveyş kanalında yaşanan sorunlar rafineri marjlarına ilave bir etki getirdi. Tabii kanalın ne kadar kapalı olacağını bilmiyoruz ama kısa dönemde bir çözüm de gözükmüyor. Yani Uzun bir dönem Tüpraş'ın marjları süreç nedeniyle yukarıda kalabilir. Zaten çok beğendiğimiz bir hisseydi. O da ayrı. Erdemir, Çin tarafında cevher fiyatları yukarı çıktı. Nihai ürün fiyatları da artmaya başladı. Ocak ayında genelde imalat sanayi P M I'ları güçlüydü. Yani tam nedenini anlamış değiliz. Kalıcı mı, geçici mi bilmiyoruz ama muhtemelen eldeki stoklar çok azdı ve yeniden ihracat artmaya başladı. Buna paralelde sanayi hisseleri daha iyi gidiyor. Yani böyle bir yansıması da oldu. P M I bazen hisseden daha önce fikir verebiliyor bize. Borsa İstanbul'da da Ocak ayında sanayiler daha güçlüydü. Bankalar değildi o kadar.
Bu haftalık bizden bu kadar. Herkese iyi bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.